Kafa Topu Ekeni yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, muhteşem bir yeni yıl etkinliği geldi ve bu etkinlik sayesinde on beş gün boyunca her gün yeni bir ödül alacağız arkadaşlar. Bedava hediye alacağız. Ee, ben bir tanesini açtım ve bundan ne çıktı hemen göstereyim. Muhtemelen bu videodan önce açanlar da vardır. Bir tane ho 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 antrenör, yani Noel Baba antrenörü geldi arkadaşlar. üç saatlik. Henüz kullanamadım. bir saat on altı dakikası kaldı. Bu video içerisinde mutlaka bunu kullanacağız. Çünkü şu anda bulunan en iyi antrenör bu arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, bundan bir düşük olan casus antrenör vardı. O mu daha iyi, bu mu daha iyi? Yani şuta boyuta zıplamaya bakacak olursak casus antrenör daha iyi gibi gözüküyor. Ama verdiği ödüllere falan da bakarsak e, gördüğümüz gibi bu Noel Baba antrenör daha iyi gibi. Çünkü iki kat e, taraftar, iki kat altın, iki kat D P falan filan, iki kat puan da veriyor. Yani şu iki kat puan olmasa gerçi o kadar da şey değil ya. Bir taraftara da bakalım. Taraftarları da eşit. Yani Casus antrenörün bir tık altında kalmış. Şu an dikkatli bakınca fark ettim de arkadaşlar. Casus antrenörün bir tık altında kalmış. Ama yine kalan diğer antrenörlerden daha güzel bir antrenör. Ee, şimdi bununla birlikte oynayacağız. Oynamadan önce şu etkinliğe bir bakalım. Diğer ödüller henüz gözükmüyor arkadaşlar. Bu şekilde ödüller gidiyor. Umarım e, diğerlerinde de güzel ödüller vardır. Bence birinci günün ödülü gayet iyiydi. üç saatlik e, Noel Baba antrenörü gayet yerinde bir ödüldü açıkçası. Kalan ödüller de umarım böyle hani on elmas on beş elmas gibi saçma ödüller değildir. Güzel ödüller vardır. İçlerinde böyle ultra paket olsun, destansı kartlar olsun. Umarım olsun yani, olur yani. O şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Noel Baba antrenörümüzü bir deneyelim. Aldık değil mi biz antrenörü? Seç kısmına basmışız. Tamamdır. Hızlı bir şekilde girelim. Ee, gücümüzde herhangi bir değişiklik oldu mu? Maçtan sonra ona da bir bakarız arkadaşlar. Yani antrenör gücü normal karakter gücü olarak yansıyor mu? Ona bir bakarız. Şöyle bir bol şansımızı dileyelim. Karşımıza bir alamet var arkadaşlar. Maçımıza başladık. İlk golümüzü attık. Son videolarda uzaylı orduyla da oynayamadık. Uzaylı orduyla bir maçımızı atalım. Özledim uzaylı orduna. Bundan bir önceki videomuz zaten maçın oyuncusu videosuydu. O yüzden e, onda şey yapamadık. Hiç maç atamadık. üç kere maçın oyuncusu atıp videoyu bitirmiştik. Maç atamamıştık o videomuzda. Bu videoya kısmetmiş. dört üç rakibimiz hafiften bir zorlamaya başladı. Biz bu rakibi yerden atalım. Çok zıplıyor. Biz de zıplıyoruz. beş dört.
Neyse, taktikler başlasın. Oo, yemedi. Güzel. Alamete karşı bu kadar zorlanacağımızı gerçekten düşünmüyordum. beş beş beraberlik olamaz. Rakip iyi çıktı. Tamam, o girsin. altı beş. Farkı açma zamanı geldi. Farkı açıyor muyuz? Abi adam fake yemiyor ya. Neyse, yedireceğiz biz ona. O top keşke gol girseydi. İyiydi. Yerden bir deneme. Yerden bir deneme. Abi nasıl yemiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Adam gol yemiyor. Allah Allah. Delireceğim. Vallahi adam gol yemiyor ya. Alamete karşı biz nasıl bu kadar zorlanırız? O kadar antrenör aldık. Şey veriyor. Çok ilginç ya. sekiz altı. Heh. Sonunda bir üç farka çıkabildik. Süre de azaldı. Son üç, iki, bir ve maçımız bitti arkadaşlar. Alamet karakterine göre gerçekten iyi bir oyun sergiledi rakibimiz. Buradan kendisini tebrik ediyorum. Yani hafif bir çıldırttı. Çünkü top geçmiyor ya adamdan. Rovanş istiyor. Rovanş atalım mı? Adam gerçekten iyi oyuncuydu. Rovanş hak ediyor gibi, hak ediyor gibi. Evet'e bastım. Rovanşımızı atacağız rakibimizle. Bakalım bu maçta neler olacak? Alamete yenilecek miyiz? Ka- kazanacak mıyız tekrar? Ama boyut falan aynı adamla. Yani adamda sıradan antrenör var. Bizde Noel Baba antrenör olmasına rağmen boyutumuz falan aynı. Ama maç heyecanlı geçti. O yüzden rövanşı kabul ettim. Bak gol olmuyor maçta ya. iki sıfır yaptık. Yerden bir deneme yapacak. Yaptı ama yedirmedik. Şöyle bir şey yapsak. Hayır. Az daha gidiyordu ha. Heh, tamam attık. üç sıfır. Bakalım bu sefer hiç gol yemeden maçı bitirebilecek mi? dört sıfır yaptık. Yerden bir deneyeyim diyecektim de top kafamıza çarptı. Yerden denememize fırsat olmadı. beş sıfır. Tamam, bu maç daha iyiyiz arkadaşlar. Az önce alamet diye sanırım ben biraz rehavete kapıldım. Adamın bu kadar iyi oynayabileceğini düşünmemiştim. O yüzden bayağı bir gol yemiştik. Yani neredeyse belki kaybedebilirdik. Adam farkı kapatmıştı çünkü ama bu maçta çok daha iyiyiz. Hiç gol attırmadık. yedi sıfır bir şekilde ilerliyoruz derken ona da nazar değdi, yedi bir oldu. Ama sıkıntı yok. Farkı çok iyi derecede açtık diyebiliriz.
Yerden bir deneme, havadan attık. dokuz bir, yirmi saniye. Rakibimiz maçı bırakacak sanırım. Gitmeden bir gol daha atayım dedi herhalde. <laughs> İyi bir oyun oldu arkadaşlar. Rakibimizi gerçekten tebrik ediyorum. Alamet karakterine göre iyi oyun sergiledi. Maçımızı kazandık. Şimdi e, bütün özel e, özel demişim pardon. Takviyelerden iki x var. Noel Baba sayesinde o da. Bir şu güç kısmına bakalım. Noel Baba'nın vermiş olduğu bu yetenekler, şutlar eklenmiş mi? Yani gözüküyor mu? Evet, gözüküyor arkadaşlar. Direkt uzay lordunun bulunduğu kısımda yüz elli beş nokta iki gücünde olarak gözüküyor. Bu beş nokta ikilik hatta altı nokta ikilik kısmı Noel Baba'dan gelme. Çünkü biliyorsunuz normalde uzay lordu bizim yüz kırk dokuz gücünde falandı. Noel Baba sayesinde yüz elli beş nokta iki gücüne çıkarttık. Gayet güzel oldu. Ee, devam edelim. Devam etmeden önce neye bakacaktık ya? Bir şeye bakacaktık da unuttum. Neyse, sağlık olsun. Yani umarım şey olur arkadaşlar ya. Bu yeni yıl etkinliğinin devamı gelir. Yani sadece bununla yetinmezler. Daha yeni yıla var çünkü. Ee, bu etkinliğin yanında böyle bir iki tane daha güzel etkinlikler gelirse oyun tamamdır bence. Güzel iş çıkarttılar diyebiliriz. Yani çıkartıyorlar diyebiliriz. Ee, biliyorsunuz bundan üç dört yıl önceki yıl başında, yani belki o zamanlar oynamayanlar vardır aramızda ama üç dört yıl önceki yılbaşı videomuzda bir sürü ultra paket almıştık. Toplamda on iki tane ultra paket, yanında altı mega paket falan almıştık. Her videonun açıklama kısmına koyuyorum. Muhtemelen bunda da olacaktır zaten o videomuz. Ee, yılbaşı videosu muydu? Adını unuttum. Açıklama kısmına giderseniz muhtemelen görürsünüz. Ee, izlemeyenler mutlaka izlesin. Ee, on iki tane falan ultra paket almıştık. Ve hiçbir şey yapmamıştık resmen ya. Hani kaç taraftar toplamıştık? elli bin taraftar mı? yüz bin taraftar mı? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. elli bin yüz bin taraftara on iki tane falan ultra paket almıştık arkadaşlar. Bu da gerçekten bizim için güzel olmuştu. Tekrardan Noel Baba antrenörümüzle girelim maçlarımıza. Oo, bakalım neler olacak. Pençeydi değil mi bu? Sağ tarafa atmasaydın oyun ya. Şu kızıl kılıçla pençeyi karıştırıyorum gerçekten. Ama bu pençe olması lazım. İlk golümüzü attık. Maç bir bir. Balyoz King. Güzel bir nick almış arkadaşımız. iki bir.
iki iki beraberlik yakalandı. Şöyle bir yerden deneme attık. Çok seri. İnanılmaz serisin kanks. Aşırı seri adam. iki iki, üç iki. iki iki diyordum az daha. Keşke iki iki olsaymış. <laughs> Maç çok seri ilerliyor. dört iki. beş iki. Adam artık gülmeye başladı. Güzel başladık ama güzel devam edemedik. beş üç. Farkı kapatabilir miyiz? Farkı kapatabilecek miyiz? Bakalım hemen. beş dört. Bir gol daha atarsak fark kapanıyor. Lan ne oluyor? Topa daha dokunmadan top zıpladı arkadaşlar. altı dört. Olamaz. yedi dört. Şutu inanılmaz güçlü ya şu karakterin. Adamın şutuna yetişemiyoruz o yüzden dolayı. Farkı ikiye katladı. üçe katlamaya doğru gidiyor. O yüzden iyi oyundu deyip maçı rakibimize bırakalım. O şekilde e, bir bakalım şu pen, pençeydi değil mi ya? Hep çünkü karıştırıyorum. Pençe bu şekilde. Aynen pençeymiş arkadaşlar. Kızıl Kılıçla ben bunu nasıl karıştırıyorum anlamıyorum. Ya Kızıl Kılıç hangisiydi? Ha şu. Hiç benzemiyorlardı aslında. Nasıl karıştırdım <laughs> ben de bilmiyorum gerçekten. Ya şöyle bir şey olmuştu. Adamın biri Kızıl Kılıç karakterini alıp pençe aksesuarları takmıştı herhalde. O ikisini karıştırmıştım. O yüzden bu videoda da öyle bir şey olur diye düşündüm. Ama olmamış. Adam direkt pençe karakteriyle karşımıza gelmiş. Son maçımızı kaybettik. Mecbur olarak yapacak bir şey yok. Karşımızda pençe vardı. Ee, bu şekilde arkadaşlar umarım sizler de beğenmişsinizdir bu yeni yıl etkinliğini. Dediğim gibi yani şu yeni yıl sandık yazanlarda falan değişik güzel ödüller varsa bu etkinlik benim için okeydir. Ama gidip de işte on elmas, yirmi elmas falan verirse yok. Yine kafa topu iki yaptı yapacağını <laughs> diyebiliriz. O şekilde videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.